Evet değerli arkadaşlarım, bu dersimizde de Türkiye'de dalga ve akıntıların oluşturduğu şekilleri işleyeceğiz. Ülkemizde dalga ve akıntıların oluşturduğu şekiller Karadeniz, Marmara, Ege ve Akdeniz kıyılarında görülür. Yani denize kıyısı olan bölgelerde görülüyor. Dalgalar sığ kıyılarda birikime neden olurken derin kıyılarda aşındırmalara neden olur. Evet, hemen bakıyoruz. Kıta sahanlığının geniş olduğu Marmara, Ege kıyılarında dalgalar genelde birikim şekilleri yaparlar. Kıta sahanlığının dar olduğu Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında ise dalgalar genelde aşındırma şekillerine neden olurlar. Efendim, kıta sahanlığını daha önce derslerimizde ifade etmiştik ama yine ifade edelim. Kıta sahanlığı şudur arkadaşlar. Kıyıdan itibaren 200 metre derinliğe kadar olan yerdir. Dolayısıyla burada kıta sahanlığı geniş iken buraya Marmara Ege olarak bakıyorsunuz. Burada kıta sahanlığı nedir? Dardır arkadaşlar. Buna da Karadeniz, Akdeniz. 200 metre derinliğe kadar olan yerdir. Evet, Türkiye'de baktığınızda hemen burada görüyorsunuz bakın. Karadeniz kıyıları, Akdeniz kıyıları. Buralarda dağlar denize paralel uzandığı için genelde kıyılarda dalga aşındırması vardır. Ege'de ve Marmara'ya baktığınızda yükselti az. Buralarda da genelde dağlar denize dik uzandığından dolayı dalga birikim şekillerini görüyoruz arkadaşlar. Evet, dalgalar yeryüzünde iki şekilde faaliyette bulunuyorlar. Bunlardan birincisi dalga aşınım şekilleri, falez ya da yalıyar. Kıta sahanlığının dar olduğu derin kıyılarda dalga aşındırması sonucu oluşan dik yamaçlı kıyılara falez deniyor arkadaşlar. Ülkemizde falezlere bütün kıyı bölgelerinde rastlanmakla birlikte en çok Karadeniz ve Akdeniz bölgelerinde bunu görüyoruz arkadaşlar. Yoğun bir şekilde biraz önce de ifade ettiğim gibi dağların denize paralel uzanması burada öne çıkıyor. Mesela burada görüyorsunuz arkadaşlar bakın dik yamaçlı bir kıyı oluşmuş. Bakın bu falez örneği. Efendim yine aynı şekilde bakın burada görüyorsunuz bir falez örneği söz konusu. Dik yamaçlı bir kıyı. Evet. Bir tane dalga aşınım şekli var arkadaşlar. Dalga biriktirme şekillerine bakıyoruz. Sığ kıyılarda birikim. Birincisi kumsallar. Dalgalar tarafından denizden getirilen kumların kıyılarda biriktirilmesiyle oluşan ve kıyı boyunca uzanan ince, uzun kum yığınlarıdır arkadaşlar. Ülkemize başta Ege, Akdeniz'in bazı yerlerinde, Marmara, Karadeniz kıyılarında kumsallara, plajlara rastlanır. Evet, en yoğun Ege bölgesindedir arkadaşlar. Evet, bakın bir kumsal örneğini görüyorsunuz. Kıyıdan fazla genişliği yoktur arkadaşlar bunların. Çok geniş alanlara yayılmazlar. Hemen kıyının kenarında bir yayılış alanı var.
Evet, diğeri kıyı oku ya da kıyı seddi. Dalgaların getirdiği kum ile çakıl gibi malzemelerin kıyı önünde setler halinde biriktirmesiyle oluşur. Kıyı okları daha çok koy ağızlarında oluşur. Ülkemizde Ege ve Akdeniz bölgelerinde sığ kıyılarında örnekleri vardır. Kıyıdan itibaren denizin kenarından içine doğru ok biçimindeki birikintiler genelde kıyı okunu ifade ediyor. Bakın kıyıdan itibaren denizin içerisine doğru bir ok biçiminde birikinti, buna kıyı oku ifadesini kullanıyoruz. Evet, lagün diğer tabirle deniz kulağı ifadesi ya da kıyı set gölü gibi ifadeler kullanabilirsiniz arkadaşlar bunun için. Bir kıyı okunun gelişerek koy veya körfezin önünü kapatmasıyla oluşan ve denizden ayrılan bölüme lagün veya deniz kulağı denir. Ülkemizde lagünlere en güzel örnek Marmara Denizi'nde oluşan Terkos, Küçük ve Büyük Çekmece gölleri gösterilebilir. Evet, Küçük Çekmece, Büyük Çekmece Marmara bölgesinde arkadaşlar. Marmara bölgesinde Küçük Çekmece, Büyük Çekmece ve Terkos gölleri gibi göller kıyı set gölü olarak ifade edilebilir. Lagün olarak ifade edilebilir. Mesela Büyükçekmece Gölü'nden bir örnek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi göl kıyıda oluşmuş, arada bir bağlantı söz konusu. Evet, yine burada da görebilirsiniz. Bakın şurası bir kıyı set gölüdür. Yine aynı şekilde burası da kıyı set gölü olarak ifade edilebilir. Evet, tombolo diğer bir biriktirme şekli olarak karşımıza çıkıyor. Kıyının açığındaki bir adayı karaya bağlayan kıyı oklarına tombola veya bağlama seddi denir. Kıyıya yakın bir ada var. Bu ada, buraya kıyı olarak düşünecek olursanız arkadaşlar, dalgaların getirdiği maddeler tarafından bu ada ne yapıyor? Kıyıya bağlanıyor. Diğer bir adı saplı ada demiş olduğumuz bir adadır arkadaşlar bunun. En güzel örneğini Marmara Denizi'nde yer alan Kapıdağ Yarımadası oluşturur. Evet, daha önce bir ada olan Kapıdağ dalgaların oluşturduğu bağlama seddiyle karaya bağlanmış ve böylece yarımada şeklini almıştır. Aynı şekilde Sinop'ta İnceburun'da böyle bir tombola özelliği taşımaktadır. Evet, böyle bir özellik görüyorsunuz bakın. Burada bir ada varmış arkadaşlar. Sonraki dönemde dalgalar ve akıntılar buradan maddeleri getirmiş ve kıyıya bağlanan bir ada konumuna gelmiş. Evet, hemen bir tane sorumuz var, bir örneğimiz, bunu çözelim. Türkiye'de görülen yukarıdaki kıyı şekillerinden hangileri dalga aşındırması sonucu oluşur? Evet, dalga aşındırması bakın. Bunlardan birincisi nedir? Falezdir arkadaşlar. Delta, lagün, kıyı kordonu bunlar farklı. Delta akarsu biriktirmesi deniz içerisinde. Lagün biriktirme, kıyı kordonu yine biriktirmedir arkadaşlar. Doğru cevap A şıkkıdır. 2007'de Edebiyat Sosyal sorusu olarak gelmiş.
Evet, Türkiye'de kıyı tiplerine bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Türkiye'de dalga ve akıntıların oluş sonucu artı yeryüzü şekillerinin etkisiyle oluşan bazı farklı kıyı tipleri vardır. Efendim, kıyıların oluşmasında her ne kadar dalga ve akıntıların etkisi öne çıksa da yeryüzü şekillerinin uzanış biçimleri de farklı kıyı tiplerinin oluşmasında öne çıkmıştır. Ülkemizde de buna biz bol bol rastlıyoruz arkadaşlar. Hemen kıyı tiplerinin geneline şöyle bir bakacak olursak, bir, boyuna kıyılar. Dağların kıyı çizgisine paralel uzandığı kıyılarda oluşan, çoğunlukla koy ve körfezlere pek rastlanmayan ve kıyının düz bir çizgi halinde uzandığı kıyı tipidir. Karadeniz ve Akdeniz kıyıları bu kıyı tipine örnektir arkadaşlar. Dağlar denize paralel uzanır genel itibariyle. Dağların denize paralel uzanmış olduğu yerlerde oluşan kıyılardır. Genelde bu kıyılarda arkadaşlar, kıyılarda koy körfez azdır. Doğal liman azdır. Efendim, kıta sahanlığı genel itibariyle dardır. Kıyı ile iç kesimlerdeki ulaşım genelde zordur. Belli başlı boğaz ve geçitlerden sağlanır. Kıyı kesimdeki iklim bitki örtüsü ile iç kesimlerdeki iklim ve bitki örtüsü birbirinden tamamıyla farklıdır. Kıyı kesimlerdeki ekonomik faaliyetler ile iç kesimlerdeki ekonomik faaliyetler tamamıyla birbirinden ayrılmaktadır. Evet, Karadeniz boyunda böyle bir örnek. Evet arkadaşlar, şimdi kıyı tiplerinden enine kıyılarına devam ediyoruz. Evet, dağlar denize dik uzandığı kıyılarda oluşan bol miktarda koy ve körfezin oluştuğu çok girintili, çıkıntılı ve plajların yaygın olduğu kıyı tipleridir. Ülkemizde Ege kıyıları enine kıyılara çok güzel bir örnek oluşturur. Bu tür kıyılarda dağlar denize dik uzandığı için çoğunlukla kıta sahanlığı geniştir. Deniz çok derin değildir. Evet, bakın biraz önce ifadede birkaç tane örneğini verdik. Çok girintili çıkıntılı olduğu için koy körfez çok fazla. Efendim, kumsallar çok fazla genelde, doğal limanlar çok fazla. Kıyıdaki iklim iç kısımlara kadar çok sokulabilir arkadaşlar. Genelde doğu batı istikametinde bu kıyılarda ulaşım nedir? Kolaydır. Evet, Ege bölgesi kıyılarını görüyorsunuz bakın. Girinti çıkıntı çok fazla bir şekilde görülüyor. Koy, körfez, doğal liman ve buralarda yaygın plaj alanları söz konusu. Evet, Ege'de enine kıyılarına bir örnek daha geliyor arkadaşlar. Evet, geliyoruz Ziya tipi kıyıya. Akarsu vadilerinin ağız kısımlarının denizin yükselmesi ya da karanın alçalması sonucu sular altında kalmasıyla oluşan kıyı tipleridir.
Ülkemizde Ria tipi kıyılarına İstanbul ve Çanakkale boğazları örnek olarak gösterilebilir arkadaşlar. İstanbul Boğazı'nda bulunan Haliç koyu Ria kıyı tipi kıyılara güzel bir örnektir. Bakın bunu bazen karıştırıyoruz arkadaşlar. Haliçli kıyılar da var. Ülkemizdeki Haliç'i Haliçli kıyılar olarak kabul etmiyoruz arkadaşlar. Ülkemizdeki İstanbul Boğazı'nın yakınındaki Haliç koyu bir Ria tipi kıyıdır. Ayrıca Güneybatı Anadolu'da Fethiye ile Bodrum arasında da Ria tipi kıyı örneklerine rastlanıyor. Evet, bakın burada İstanbul Boğazı'nı ve Haliç'i görüyorsunuz arkadaşlar. Deniz suları yükseliyor ve buradaki bir akarsu vadisi sular altında kalarak İstanbul Boğazı'nı oluşturuyor arkadaşlar. Evet, liman kıyılara bakıyoruz. Alçak tepelerin arasında uzanan koyların deniz suları ile basılması ve koy önlerinin doğal yollarla dalgaların oluşturduğu kıyı oklarıyla kapatılması sonucunda oluşan kıyı tipleridir. Şöyle de ifade edebiliriz. Kıyılardaki koy ya da körfezlerin ya da akarsu vadilerinin aşağı kısımlarının suların yükselmesiyle sular altında kalmasıyla oluşur. Bu kıyı tipleri ülkemizde Marmara Denizi'nin kuzeyinde Büyükçekmece ve Küçükçekmece kıyılarında görülebilir. Evet, limanlı kıyılara örnek arkadaşlar. Bakın bu Karadeniz'in Ukrayna kıyılarını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada akarsu vadileri buralarda sular altında kalmış. Efendim koy ya da körfezleri görüyorsunuz. Bakın buralarda limanlar oluşturuyor. Sular yükseliyor. Buralar sular altında kalıyor. Evet, Dalmaçya tipi kıyılara örnek arkadaşlar. Dağların denize paralel uzandığı, kıyı bölgesinin çok yüksek olmadığı yerlerde dağlar arasındaki akarsu vadilerinin denizin yükselmesiyle sular altında kalması sonucunda oluşan kıyı tipidir. Bunu şöyle de ifade edebiliriz arkadaşlar. Dağların kıyıya paralel uzanmış olduğu yerlerde dağların çukur kısımlarının ya da alçak kısımlarının yükselen deniz ve okyanus suları altında kalmasıyla kıyılarda tepeler şeklinde ya da adalar şeklinde bir görünüm arz etmesi olayına Dalmaçya kıyı tipi örneği de verebiliriz. Bu nereden ismini almış arkadaşlar ülkemizde? Antalya kıyılarındaki Teke Yarımadası'na yakın Kaş kıyılarında Dalmaçya kıyı tipine örneklerine rastlayabiliriz. Evet, bakın burada Dalmaçya kıyı tipine örnekler söz konusudur arkadaşlar. Dağlar denize yakın alanlarda böyle paralel uzanmış ve kıyılarda yüksek kısımlar sular altın, alçak kısımlar sular altında kalıyor. Yüksek kısımlar kıyılarda adaları oluşturuyor.